Baba, üniformam ne zaman gelecek?
Bilmiyorum onu. İlk günler böyle serbestmiş. Gelince alacağız, tamam mı?
Ay ay ay! Benim oğlum büyük adam mı olmuş? Okullu mu olmuş benim oğlum?
Oğlum söylesene annene. Okulun ilk günü uyudu. Babam beni kaldırdı, giydirdi. Yalnız bu böyle gitmez. Alışkanlık olmasın.
Anne, okulun ilk gününde uyudun. Babam beni kaldırdı, giydirdi. Sonrası neydi baba?
Yalnız bu böyle gitmez.
Alışkanlık olmasın.
Hadi bakalım. Ya olduysa? Okula geldiği için sevinen adam da ilk defa görüyorum ha.
Toprak.
Okula geldiğim için sevinmiyorum. İkiniz götürdüğünüz için seviniyorum.
Vallahi bizi okula kimse götürmedi İdris Efendi. Biz kendimiz tıpış tıpış gittik.
Baban götürmedi mi?
Götürmedi. Ama beni hayat boyu götürecek bir söz söyledi.
Neymiş o söz?
Dedi ki, insanda yoksa edep, neylesin medrese mektep. Okusa alim olsa merkep yine merkep.
Toprak.
Neymiş o söz anlamadım baba.
Okul çok güzel bir şeydir. Derslerini çalış, arkadaşlarına kavga etme demek oğlum. Öyle demek istedin değil mi Toprak?
Hele hele öyle demek istedim.
Ama biri benim tepeme attırırsa kavga ederim anne. Değil mi baba?
Yukarıdan izin çıkmadı.
Ya bana vururlarsa? Ya bana çok sert vururlarsa ben de onlara bir tane vururum.
Sert yumruk adamı yıkmaz aslanım. Nereden geldiğini bilmediğin yumruk adamı yıkar. O yüzden sen sen ol, yumruk atmaya değil yememeye bak, tamam?
Dövüş tekniği derslerin bittiyse biz de normal insanlar gibi selfie çekilebilir miyiz Toprak lütfen?
Gel oğlum. Normal insanlar gibi selfie çekelim.
Kameraya bak Toprak.
Benim baktığım yerden şikayetim yok.
<clears throat> Hayır, bir Allah'ın kulunu da tanımıyor çocuğum.
Ya sanki başka çocuklar tanıyor Leyla. Tanışacaklar da.
Ama ya beni ararsa?
Ya çocuğu askere göndermedik daha, okula gönderdik, akşama da gelecek.
Ya ne bileyim, annelik işte.
Tamam tamam, hadi sen çık şimdi, ben de gideyim.
Şirkete mi?
Gidip şu satırın mekanına bakacağım. Şu herifi bir an önce bulalım da şu kızı gönderelim gitsin. Ne oldu?
Ne olsun Toprak? Çocuğumu kendi ellerimle okula teslim ettim. Seni de satıra göndereyim de tam olsun.
Heh, çocuğu askere yolladım, beni de savaşa uğurla Leyla.
Ya Toprak.
Leyla. Korkma, bana bir şey olmaz.
Hı, okumuş üflenmişsin ya sen zaten.
Nazar boncuğum var benim.
Nazar boncuğun.
Gözlerin. Satır nerede lan?
Sebep?
Ne lan sebebini? Çağır satırı bana.
Toprak abi kusura bakma tanıyamadım.
Nerede bu satır?
Satır yok abi. Rusya'ya gitti.
Rusya'ya mı gitti?
Evet abi.
Ne zaman gitti Rusya'ya?
Dün öğle uçağıyla gitti.
Dur tahmin edeyim. Kesin acil bir işi çıkmıştır.
Nereden bildin abi?
Söyle de sana Rusya'dan bir gözlük getirsin.
Toprak Bey gelmiş. Niye ayıktırmadın?
Pulli yenge bunu bilmeyen Karadeniz gelini olamaz. Bu kıyamı da unutma. Şimdi al bakayım eline yaprağı. Ah, ah. Önce açacaksın içini, başlayacaksın sarmaya.
Hah.
Habibe bak. Sabahtan beri bunaldım, bırak beni. Ben burada seninle uğraşıyorum. Toprak Allah bilir babanla ne yapıyor.
Olmaz, bırakmam. Sen lahanayı saramazsan kocan da seni sarmaz. Ha, sonra beni boşadı diye ağlarsın ha böyle.
Bir kere o beni boşamadı canım. Ben onu boşadım. Tatlım. Ah, Toprak geldi.
Ha bu da böyle toprak geldiğinde zıplayı. Bir de onu ben boşadım diye ortalıkta geziyor.
Oh, sağ salim geldin.
Ne yapsak, kurban mı kessek?
Dalga geçme Toprak ya. Bak bir daha Satır'ın mekanına falan gitmek yok.
Gittik de ne oldu? Herif Rusya'ya kaçmış.
Aa, kızı bize kaçmış, babası Rusya'ya mı kaçmış? Niye?
Güya acil bir işi çıkmış.
Hadi canım.
Öyle. Habibe nerede?
Habibe kim? Hiç tanımıyorum. Akraba falan mı yoksa? Demeyi ne kadar isterdim Toprak bilemezsin. Ama diyemiyorum. Neden? Çünkü mutfağımı ve salonumu ele geçirmiş durumda. Akşam akşam kahvaltı için börek yapacağım. Lahana saracağım diyor. Kuymağın 40 çeşidini bilip de yapmaya girişmesinden bahsetmiyorum bile. Ay şaşırmış bu kız ayol.
Vallahi bence mutfak da şaşırmıştır bu işe. Malum mutfak mutfak olalı böyle hareketler görmedi.
Aman laf sokma fırsatını kaçırma Toprak. Aman kaçırma.
Hadi gir gir.
Toprak abim, hoş geldin.
Kızım dur. Otur tamam.
Ben de Pulli yengeme dolma sarmasını öğretiyordum. Öyle salınmakla olmaz.
Senin pulli yengen bir salınsa yeter. <clears throat> Baban Rusya'ya gitmiş.
Hay, ne yapmaya gitmiş?
Bilmem. Acil bir işi çıkmış.
Çıkar. Çok önemli adamdır benim babam.
Ya ona ne şüphe. Neyse. Şimdilik babanın acil işi bitene kadar buradasın. Sonra babana teslim edeceğim seni. Dua et bir an önce bitsin o acil iş.
Ay, o kadar da çok dua etmeseydik. İyiydik böyle bence.
İyi.
Kız kaldı.
<clears throat> Hayırdır?
Bak tekrar ediyorum, bir daha Satır'ın mekanına falan gitmek yok. Ciddiyim.
Sen utanmıyor musun benim odamı basmaya ya?
Toprak, hiç bana şirinlik yapma. Doruk uyuyor, bağırırsam uyanır yazık çocuğa. Şimdi hemen bana söz ver. Bir daha Satır'ın mekanına gitmiyorsun.
Rivriv etme Leyla. Rivriv etme, çok yorgunum.
Toprak, ben çok korkuyorum. Bu adamın ne olduğunu herkes biliyor.
Ben yanındayken korkmaman gerektiğini unutmuşsun Leyla.
Toprak, ben ciddiyim.
Ben de. Rivriv etme. Çok uykum var.
Toprak, böyle uykum var ayağına filan.
Hı.
Sen bana yürüyor olabilir misin acaba?
Acaba?
Biz böyle mi uyuduk?
Mecburen. Sen böyle rahat yeri bulunca.
Toprak.
Leyla sabah sabah bir cırlama da.
Ay sen ne sinir bir adamsın ayol. Bazen böyle tek hücreli halinde nasıl çocuklaşabiliyorsun gerçekten anlamıyorum Toprak.
İdris nerede ya? Ne ara uyandı da çıktı bu çocuk?
Bilmem. Ben bir bakayım. Bir de sana bir şey söyleyeceğim Toprak. Defne...
Leyla.
Dünkü halini görseydin öyle bakmazdın Toprak.
Çok mu pişman olmuş?
Pişmanlık değildi Toprak. Perişanlıktı. Defne hayata küsmüş gibi.
Akıl cevap versene. Siz toprağımı delirtecek misiniz?
O zaten deli babaannem. Özel çabaya gerek yok.
En başta da sen delirttin adamı.
Ay ben ne yaptım be? Bak şu kızın haline. Asıl Toprak delirtti herkesi.
Toprağım ne yaptığını bilir. Kız cevap versene. Sen nereden gittin? O cicikçiye sevdalandın. Oy geldi içime fenalık. Peki cevap ver. Şimdi yiyeceksin kafana bastonu.
Aa yeter ama yol. Defne sen de takma kafana toprağı. Üzme kendini olur mu yengem? Değmez o tek hücreliğe. Bu Habibe olayından dolayı konuşamadık ama sen ona bağırdığından beri Defne çok kötü Toprak.
Ben son söyleyeceğimi söyledim Leyla. Bu konuda benden bir şey yapmamı bekleme.
Haklısın. Daha fazlasını beklemek büyük hata olur değil mi Toprak?
İyi misin babacığım? Oğlum sen annenle servisi bekle, ben bir halanla konuşayım, olur mu?
Tamam baba.
Abim.
Seni çok üzdüm değil mi Fındık? Ben bunu hep yapıyorum değil mi?
Sen üzmedin.
Kandırma.
Kandırmıyorum. Asıl ben seni üzdüm. Öyle çıkıp gittim.
Benim tek endişem sizin üzülmeniz. Yoksa ben üzülmem abi.
Biliyorum.
Madem seni ben üzmedim. Sen niye böyle ağlaksın bakayım? Yoksa o herif... Ulan ben şimdi o herifi bulup...
Abim, abim boş ver. Şimdi onu bulmana değil, yanımda olmana ihtiyacım var.
Ben hep yanındayım fındığım. Hiç merak etme.
Abim benim. Neyse. Ben işe gideyim artık.
Defne, o adamın yanında çalışma abi.
Abicim, idare edebilirim gerçekten.
Tamam git hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.